Şimdi bu ne? Boş pet bardak. Kaç para? 3 TL. Kapaklı 5 TL. Başlıyoruz. Buz. Full buz. 25 TL. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi ne oldu? Buzlu limonlu bardak. 35 TL. Bitti mi? Bitmedi. Renge bak. Bakar mısın ne güzel oldu. 45 TL. Bitti mi? Bitmedi. Sade soda. Kalan da bizim artık. 75 TL. Bitti mi? Bitmedi. Olmazsa olmaz tavus kuşlarımız. Olmazsa olmaz içi dolu minik kovamız. Olmazsa olmaz suyumuz. Tadı anlaşılmasın, biraz limon sıkalım. 100 TL. Karıştırma parası 125 TL. Şimdi ne oldu? İtalyan soda. Gümüş tozu. İnceye bak şimdi. Bak şimdi. 175 TL. Kapaklı 185 TL. Pipetli 200 TL. Bitti mi? Bitmedi. Bu neydi? Hava parası 225 TL.
Teninin üzerine kayan bir buzdur uzak bakışların.
Bu neydi? Müzik parası 275 TL. Bitti mi? Bitmedi. 300 TL. Ama pardon. Kova su tavus kuşu yok. Self servis. 375 TL. Ahmet Bey, içeceğiniz hazır. İsim yazdırma parası 425 TL. Bitti mi? Bitmedi. Bizde gazete kağıdı yok ama hadi neyse. 500 TL. Ahmet Bey, içeceğiniz hazır. Seslenme parası 550 TL. Self servis pahalı. 600 TL. Şimdi ne oldu? Blue Ocean. Mavi okyanus. 775 TL. Afiyet olsun.